Herkese merhabalar. Bu videoda size Türkiye Gençlik ve Eğitime Hizmet Vakfı, kısa ismiyle TÜRGEV, Pusula Başarı Barınma Ortaöğretim Bursu'ndan bahsedeceğim. Pusula Yetenek Yönetimi Merkezi değerlendirmesi sonucu akademi, araştırma, bilim ve teknoloji, kültür sanat, sosyal sorumluluk, spor, yabancı dil ve buna benzer alanlarda beceri ve veya başarısı bulunan öğrencilere karşılıklı mutabakat halinde belirlenen TÜRGEV yurdu aidatının tamamı ya da bir kısmının karşılanması amacıyla geri ödemesiz olarak verilen bir burs türü. Başvuru koşulları şöyle: Barınma burslarına başvurmadan önce mutlaka yurt başvurusunun yapılması gerekiyor. Sonrasında uygun barınma bursuna başvurunun yapılması gerekiyor. Yurt başvurusu yapılmadan yapılan barınma bursu başvuruları kabul edilmiyor. TÜRGEV burslarına genel başvuru şartları ise şöyle: Genel ağırlıklı not ortalaması yüz üzerinden elli üç, dört üzerinden iki olmak, örgün eğitim öğrencisi olmak, vakıf tarafından ilan edilen tarihlerde vakıf resmi internet sitesi üzerinden başvurusunu başarılı bir şekilde tamamlamak, TÜRGEV burs başvurusu gerekli evrak listesinde belirtilmiş, başvurusuna uygun bilgi ve belgeleri ve TÜRGEV burs başvurusu gerekli evrak listesinde bulunmayan ancak başvurunun daha sağlıklı değerlendirilmesi amacıyla Burs Komisyonu tarafından talep edilen bilgi ve belgeleri talep edildiği tarih ve şekilde doğru ve eksiksiz olarak vakıfla paylaşmak. TÜRGEV burslarına başvuramayacak olan öğrencilerse şöyle: açık öğretim ve uzaktan eğitim öğrencileri, normal öğrenim süresini aşan öğrenciler, TÜRGEV yurtlarında veya diğer resmi kuruluşların yurtlarında disiplin ya da süresiz çıkarma cezası alan öğrenciler, öğretim kurumlarından altı aydan fazla uzaklaştırma cezası almış öğrenciler, sabıka kaydı bulunan öğrenciler, taksirli suçlar hariç herhangi bir suçtan dolayı paraya çevrilmiş dahi olsa hakkında bir ay ve daha fazla hapis cezası ile kesinleşmiş mahkumiyeti bulunan öğrenciler, burada cezası tecil edilenler hariç, cezası tedil edilmiş olsa bile on iki Nisan bin dokuz yüz doksan bir tarihli ve üç bin yedi yüz on üç sayılı Terörle Mücadele Kanunu ile yirmi altı Eylül iki bin dört tarihli ve beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunu'nun ikinci kitap üçüncü kısmının beşinci bölümü ile dördüncü kısmında düzenlenen suçlardan hüküm altına alınmış olması ve bu suçlardan haklarında açılan derdest kamu davası bulunan öğrenciler. Vakıf tarafından ilan edilen tarihlerde vakıf resmi internet sitesi üzerinden başvurusunu başarılı bir şekilde tamamlamayan öğrenciler, TÜRGEV burs başvurusu gerekli evrak listesinde belirtilmiş başvurusuna uygun bilgi ve belgeleri ve TÜRGEV burs başvurusu gerekli evrak listesinde bulunmayan ancak başvurunun daha sağlıklı değerlendirilmesi amacıyla Burs Komisyonu tarafından talep edilen bilgi ve belgeleri talep edildiği tarih ve şekilde doğru ve eksiksiz olarak vakıfla paylaşmayan öğrencilerin burs başvuruları değerlendirilmiyor. Pusula Başarı Barınma Bursu için ortaöğretim, lisans ve lisansüstü düzeyde akademi, araştırma, bilim, teknoloji, yabancı dil, kültür, sanat, sosyal sorumluluk, spor ve buna benzer alanlarda sınav, yarışma ve buna benzer bölgesel, ulusal, uluslararası dereceler, alınan ödüller, bilgisayar programları, yazılım ve buna benzer alanlarda beceri ve başarı durumu tespit edilen öğrenciler değerlendirmeye alınıyor. Gereken başvuru evrakları ise şöyle: orta öğretime yeni başlayan öğrenciler için liseye geçiş sınavı sonuç belgesi, orta öğretimde ara sınıfta bulunan öğrenciler için son ders yılı veya yarı yıl itibariyle derslerinden aldığı notları bütün derslerin genel not ortalamasını gösteren okul yönetimi tarafından onaylanmış evrak, milli olmuş amatör sporcular için Gençlik ve Spor Bakanlığı veya Spor Genel Müdürlüğü'nden alınacak evrak, burs değerlendirmesinin olumlu sonuçlanması halinde vakıf tarafından paylaşılan taahhütnamenin ıslak imzalı bir nüshası, bilim, kültür, sanat, sosyal sorumluluk, spor ve buna benzer alanlarda bölgesel, ulusal, uluslararası dereceleriniz, aldığınız başarı bursları, kabul almış bilimsel projeler, ödüller, bilgisayar programları, yazılım ve buna benzer alanlarda beceri ve başarı durumunuzu gösterir destekleyici evraklar ve burs komisyonu tarafından belirtilecek diğer evraklar talep edilmekte. Başvurular bir Ekim iki bin yirmi üç tarihinde başladı, yedi Ekim iki bin yirmi üç tarihinde sona erecek. Bu bursa başvurabileceğiniz linki videonun açıklamalar kısmında görebiliyor olacaksınız.